Hoş geldiniz. Bugün direkt ışığın altındayım. İnşallah çok kötü görünmüyordur kamerada. Neyse bugün yine bir deneme analizi videosu çekiyorum. Çünkü neden? Adam akıllı hala ders çalışma rutini oturtamadığım için. Yani bu şey çalışmıyorum falan anlamında değil de. Yani hala böyle düzensiz çalışıyorum ve istediğim gibi çalışamadığım için çalışma günü videosu çekmiyorum. Yani çünkü mesela diyelim ki 3-5 saat çalışmışım yani. 3 saat çalıştığımın neyini anlatacağım diye düşünerek. Ama bundan sonra inşallah daha iyi çalışacağım. Çünkü kendi isteğimle daha önce bahsetmiştim bizim kursta hani herkesin bir koçu oluyor falan diye. Kursun en disiplinli, en çok ödev verilen olarak bilinip herkesin kimsenin onda olmak istemediği koça zorla kendimi kabul ettirip koçumu değiştirdim gibi bir şey oldu yani. Yani bundan sonra çok daha fazla yapmam gereken şey olacak. Daha disiplinli birisi tarafından takip edeceğim falan falan. Zaten ya bu kısımlar birazcık şey yani işin hikaye kısmı. Sonuçta her şey yine bizde bitiyor. Yani koçluk şey, dershane, özel ders bunların olumlu etkisi tamamen bireysel. Çünkü mesela geçen bir tane YouTube videosu gördüm. Çocuğun biri işte bir tane hocanın işte koçluğuyla aslında bilinen bir şeydi, şu an isim vermeyeyim. İşte ilk yüze falan girmiş. Yani bayağı iyi bir derece yapmış, şey diyor. İşte bu koçluk olmasaydı asla bunu yapamazdım falan diyor. Yani alakası yok. Çünkü hani o koçluk olsaydı yine ve o çocuk çalışmamış olsaydı yapabilecek miydi? Ya da o koçluk olmamış olsaydı ve o çocuk yine o kadar çalışsaydı yapamayacak mıydı? Yani kısacası hepimizin bildiği bir şey olan her şey kendimize bitiyor kısmına tekrar vurgu yapmak istedim. Ama yine de tabii ki insanların verim aldığı şeyler değişebilir. Bazısı böyle hani rahat bırakılınca kendisi çalışabilir. Bazısı üstüne düşülünce çalışır falan falan. Neyse. Bu boş yapmaya geçelim. Acil denemesine girin. Acilin şey değil. Türkiye geneli değil de şöyle deneme kulübü olan denemesine girdim. Deneme aslında kötü geçmiş gibi hissediyordum ama 95 net geldi. Mutluyum o yüzden. 95 net de her ne kadar 100 olmasa da en azından güzel bir net. Yani 90 üstü, 90, 100'e yakınız. Ya videolarımı hep izleyenler varsa biliyordur ama ilk kez bu videoyu izleyen varsa da ben yılın başından beri hep 90 küsür, 90-90 yapıyorum. Asla 100'e çıkmıyorum. Neyse 95 en azından 100'e yaklaştığımızın göstergesi diyorum. Ders ders bahsedeyim. Şimdi bazen çok garip şeyler vardı, metinler vardı. Bir dakika şöyle oturayım. Hatta sanırım bu Acil Deneme Deposu'nun yazarı Mehmet İşten diye biliyorum. YouTube'da kanalı da var. Ve kendisi böyle şiir falan yazan birisi diye biliyorum. Kendisinin şiirleri falan var. Hani bunu tamamen bize hissettirmiş. Bakın size bir tane metinden bir kısım okuyayım. Nereden başlayayım? Onlar özlünün de yakından tanıdığı, dünyada olma acısını bilen, sözde akıl dışı olanın sınırlarından gezinmekten korkmayan, böylesi bir benlik yakımını güne özgü ağdalı bir şiirselliğe dökme, bundan beslenme ihtiyacı duymayan, ömürlerini her an yaşamda olmanın acısını hissederek geçirmiş zamansız mekansız kardeşlerdir bir bakıma. Yani ilk sorudan böyle paragrafla karşılaşmak biraz gözümü korkuttu. Aslında paragrafla ilgili değil soru. Burada muaf, bilen, gezinmekten ve beslenme kelimelerini aşağıdakilerle bile eşleştirecektik. Zaten yanlış yaptığımı soruyu. Ama yine de gerçekten çok şiirsel metinler vardı.
Onun dışında Türkçesi çözerken bana çok zor hissettirdi. Özellikle ben ilk nasıl çözdüğümü anlatayım. İlk bir 5 soru biyolojiyi çözüyorum. O da hani böyle deneme ısınma olsun diye. Sonrasında 40 ile 20 arasındaki Türkçeyi çözüyorum. O da hani orası daha çok paragraf ağırlıklı ve hani denemeyi direkt başladığımda direkt paragrafları çözeyim ki açık kafayla, yani temiz kafayla diye düşünüyorum. Hani bu 40'tan geriye doğru çözdüğümde o kadar emin değildim ki hiçbir sorudan. Hepsine böyle yıldız attım, hepsine geri döneyim falan dedim. Sonra zaten sürem yetişmeye geri dönemedim. Dedim Türkçe 10 net falan gelecek herhalde diye. 32 net falan geldi. Mutluyum o yüzden. Son kısımlardan çok yanlışım yok ama özellikle dil bilgisi ve ilk kısımlardan yanlışım var. İlk kısımlarda daha genelde daha kısa metinler oluyor ama benim oradan yanlışım çıkmış. Ya mesela şurada zaten edilgen çatılıdır görünce atladım zaten soruyu. Sonrasında işte akış bozan cümle, ikiye bölme falan böyle biraz saçma yanlışlarımız olmuş. Sonra sosyale geçiyoruz ve sosyalde tarihten 2 doğrum var. Yani bayağı iyi. İlk 3 sorum yanlış yani sosyalde. Neyse onun dışında yanlışım yok. Ha bir tane de şey var. Afet yönetimiyle ilgili soru var. Şimdi diyor ki hangisi afet öncesi hazırlık çalışmaları arasında yer almaz? İki şık arasında kaldım. Birisi gönüllülük sistemlerinin oluşturulması, diğeri geçici iskan alanlarının oluşturulması. Şimdi bence geçici iskan alanlarını önceden yapabiliriz. Çünkü hani afet anında nereye gideceksek, yani iskan yerleşme diyebiliyorum. Geçici olarak mesela o afetin etkisi ortadan kalkana kadar kalacağımız yeri önceden belirlemeliyiz diye düşünüp bu afet öncesi hazırlık çalışmaları arasında yer alır dedim. Ama almazmış yani. Ve gönüllülük sistemlerinin oluşturulması ne demek? Bunu bilmiyorum, bunu anlamadım. Neyse. Ay, <gasps> şarjım bitmek üzere. Ay pardon. Tamam. Hemen konuşup bitiriyorum. Matematiğim iyi geldi. 34 net geldi. Mutluyum o yüzden. Ama birazcık şansa yaptım. Çünkü iki tane soruyu birazcık hani mantıklı salladım gibi diyeyim de ama salladım yine. Onlar tuttuğu için 34 net geldi. Mutluyum. Ama yine de çok yetişmedi. Çünkü 4 boşum var. O boşa geri dönemedim yani. Sonrasında yaygın adı teflon olan polimerin kısa gösterimi nedir? Ben teflon polivinil klorür PVC diye hatırlıyordum. Birazcık salladım. Politetrafluoroetilen. Aa evet, PTFE çok mantıklı şu anda. Bu oymuş. Yaygın teflon olarak bilinen polimerin kısa gösterimi PTFE. Bu böyle mi okunuyor bilmiyorum. Hani PTFE falan diye okuyor muyuz bilmiyorum. Çok mutlu olduğum bir şekilde fiziğim full geldi. Onun dışında biyolojiden bir yanlış var. Bunu hemen size anlatayım. Bu videoyu bari öyle kapatayım. Şimdi hem şapkalı mantar vardı hem cıvık mantar vardı. Bunların ortak özelliği. Şimdi aslında çok kolay bir soru. Şık da ve yani neyin cevap olduğu da çok belli. Şimdi biz sınıflandırma işlerken cıvık mantarı işliyorduk. Hoca dedi ki çok çekirdeklidir. Ben dedim ki aynısı normal şapkalı mantar için geçerli mi dedim. Hoca da evet dedi. Ben o yüzden bir de şıkları aşağıdan başlıyorum. Direkt çok çekirdekli yapıyı sahip Çok çekirdeği görünce direkt işaretledim ikisine ortak diye. Ama tek çekirdeği olan mantarlar da varmış. Ama hani bu bir tık yine detay. Burada heterotrof beslenme zaten çok bariz bir şekilde cevap olduğu için, ikisi de heterotrof beslendiği için cevap buydu. Biyolojideki de tek yanlışım bu. Bu şekilde güzel bir denemeydi. Onun dışında inşallah güzel çalıştığım günlerde çalışma günlüğüm videosu çekmek istiyorum. Çünkü bunları hem çekmesi hem izlemesi motive edici oluyor benim için. İzlemesi derken kendi videom değil de başkalarınınkini ben çok izliyorum. Ya sonuçta bence YouTube'u böyle biraz hani online bir rekabet ortamı olarak düşünebiliriz. Öyle olunca daha verimli oluyor. Çünkü hani ben fen lisesindeydim. Aslında böyle hani çok üst düzey bir fen lisesinde değildim yani. Herkes böyle ilk bine falan girmedi ama şeydi. En azından bir rekabet ortamı vardı. Aslında sınıf ortamımız da harika değildi. Öyle kimse birbirini falan sevmezdi ama yine de hani insanlar normal sohbetlerinde bile ders konuşurlar. Sürekli bu şekilde bir tartışma yaparlardı. Hani şu anda oğlum dershanede yine rekabet ortamı az da olsa var ama asla geçen seneki kadar yok. Hani böyle olup hatta mesela ben yine dershaneye gidiyorum. Tüm gün evde çalışan birisi için YouTube'daki insanları görmek daha güzel olabilir. Çünkü hani çok iyi çalışan ve YouTube'da çalışmalarını paylaşan insanlar var. Bunları görüp motive olup onlarla kendince bir rekabete girmek bence güzel bir motive kaynağı olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor? Bu arada Aralık mıydı? Kasım, evet, Aralık ayı hep bir kırılma derler diye onlara kimse inanmazdı. Ama benim gördüğüm Aralık'ta herkesin çalışmalarında bir aksama olmuş gibi. Bu gerçek mi? Bunu da yorumlarda konuşabiliriz. Benim birazcık tamamen kendi tembelliğimden çok şey yapamadım yani. Düzenli çalışamadım. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.